Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sayısal elektronik dersimize başlıyoruz ve ilk konumuz olan dijital kavramlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Günümüzde büyüklükler analog ve sayısal olmak üzere iki temel türde incelenir. Analog büyüklükler sonsuz sayıda değer içermesine karşılık sayısal büyüklükler sadece 0 ve 1'lerden oluşur. Aynı şekilde elektronikte analog ve sayısal elektronik olmak üzere iki alana ayrılır arkadaşlar. Analog büyüklükteki devre elemanlarını hatırlayacak olursak dirençler, kondansatörler, bobinler ve benzeri pasif devre elemanları arkadaşlar. Ama dijital elektronikte ise 0 ve 1'lerden oluşmuş sayı sistemleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sayısal elektronik dersimizde sayı sistemlerini öğreneceğiz. Bunlar üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Sayısal elektronik ise sadece iki farklı büyüklüğü içerir. Bilgisayarların ve birçok otomatik kontrol sistemlerinin temelini oluşturmaktadır. Modern bir evin içindeki sayısal kontrollü elektronik ev aletleri, alarm sistemleri ve ısıtma sistemleri yaygın bir şekilde kullanılmaktadır arkadaşlar. Sayısal devrelerin ve mikroişlemcilerin kontrolü altında yeni otomobiller daha fazla güvenlik özelliklerine sahip olmasının yanı sıra daha fazla enerji verimliliğine ve daha kolay hata teşhisine sahiptir arkadaşlar. Bir diğer konu başlığımız ise analog ve sayısal sistemler arkadaşlar. Sağ üst köşede görmüş olduğunuz analog sistemin grafiği arkadaşlar. Sağ altta görmüş olduğunuz ise dijital sistemin grafiği arkadaşlar. Bunları anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız. Analog büyüklükler kesintisiz olarak sürekli değer alan ve sahip oldukları değerler belirli sınırlar içerisinde devamlı olarak değişen büyüklüklerdir arkadaşlar. Örneğin yanda görmüş olduğunuz voltaj ve zamana göre değişimi gözlemleniyor arkadaşlar. Voltaj ne yapıyor? Zamana göre burada parabolik olarak bir artış, düşüş gözleniyor ve kesintisiz olarak sürekli değer alıyor arkadaşlar. Bir diğer büyüklüğümüze geçmeden önce analog elektronik sistem örneğini anlatalım arkadaşlar. Örneğin bizim sesimiz analog büyüklüktedir arkadaşlar. Ses dalgaları mikrofona uygulandığında mikrofonumuz analog ses bilgisini alıyor, analog sinyale dönüştürüyor ve dönüştürdüğü bu sinyali doğrusal yükselteç yolu ile analog sinyali yükseltmiş oluyor arkadaşlar. Yükseltilen bu analog ses hoparlöre veriliyor ve daha fazla kitleye ulaşmasını sağlıyor arkadaşlar.
Başka bir analog örnek vermek gerekirse hepimizin kullanmış olduğu kol saatleri. Analog kol saatleri var, bir de dijital kol saatleri var. Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Kısa bilgiye gelecek olursak, hepimizin evinde bulunan termometrelerde civanın yükselmesi, sıcaklık arttığında civa seviyesinin yükselmesi, sıcaklık düştüğünde ise civa seviyesinin düşmesi analog bir sinyale bir örnektir arkadaşlar. Ne oluyor? Kesintisiz olarak sürekli bir değişim içerisinde arkadaşlar. Sayısal büyüklüğe gelecek olursak, dijital olarak sadece sıfırlardan ve birlerden bahsediyoruz. Tanıma gelecek olursak, yalnızca iki değer alabilen büyüklüklere biz sayısal büyüklükler diyoruz. Örneğin bir anahtarın kapalı olması durumu sayısal sistemlerde 1'dir veya artı 5 volttur. Ama anahtarın kapalı değil de açık olma durumuna gelecek olursak, anahtar açık olduğunda sayısal sistemlerde 0 veya 0 volta eşit demektir arkadaşlar. Bir kare dalganın yükselmesinin veya düşmesinin çok küçük zaman diliminde olduğu düşünülürse kare dalga sayısal sinyallere güzel bir örnek olabilir. Yandaki bir kare dalga üzerindeki lojik seviyeler gösterilmiştir. Burada da görmüş olduğunuz üzere voltajın zamana göre değişimi dijital sistemlerde kare dalga şeklindedir arkadaşlar. Artı 5 volt yüksek seviye durumundur. Yani anahtarın kapalı olduğu durumdur. Anahtarın açık olduğu durumlar ise şu aralıklar olarak bahsedebiliriz arkadaşlar. Sayısal büyüklüğün örneğine gelecek olursak hem sayısal hem analog büyüklüğün beraber bulunduğu güzel bir örnek vardır arkadaşlar. Ne demiştik? Bilgisayarlar sayısal sistemleri kullanıyor demiştik. Burada da bilgisayarımızda CD'mizin içerisine müzik yüklerken ne yapıyoruz? Sayısal olarak bilgileri CD'nin üzerine depoluyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sayısal verileri. Daha sonra bu depolanan sayısal veriler diyot optik sistem yardımıyla okunuyor, toplanılıyor ve dijitalden analoğa dönüştürülüyor şu kısımda. Dönüştürülen bu analog sinyaller daha sonra yükseltiliyor burada. Doğrusal yükselteç yardımıyla yükseltilen analog sinyaller hoparlör yardımıyla daha fazla insana ulaşmış oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.